Kırç kışın tam ortasında meydana gelir. Yerler buz tutmuştur. Hatta esprisine söylüyorum, yani o buza bastığın zaman nasıl bir ses çıkıyor? Kırç diye bir ses çıkıyor. İşte o kırçtır. O ses çıkmıyorsa yine kırçtır, ayrı mesele. Karadeniz'de hiç cephesel yağış görülmüyor mu hocam? Sadece yamaç yağışı mı? Hayır. Karadeniz'de cephe de görülür. Konveksiyonel de görülür. Ama en baskın olanı yamaç yağışı. Akdeniz bölgesinde en baskın olanı cephe yağışları. Türkiye genelinde en baskın olanı yine cephe yağışları. Çünkü biz bir orta kuşak ülkesiyiz. Slaytımızda karşınızdayım. Gerçi bu slaytın da renklerini çok beğenmedim. Biraz çingene çadırı gibi olmuş. Grafikerim daha farklı renkler kullanabilirdi. Neyse, ona da göndermeyi yaptık. Ta sen nereliydin bu arada? Erzincanlısın. Erzincan'da hangi yağış görülür?
Abicim beni bir bırak!
Ve geldik nem ve yağışlar. Bu yaz ortasında en çok arzulayacağımız şeylerden biri yağış olsa gerek. Yağış derken böyle yağışta dolaşmaktan, yağmurda dolaşmaktan hoşlananlar vardır. Sevgili kameramız, ta senin var mı böyle bir özelliğin?
Severim hocam yağmurda.
Evet, yağmur böyle hafif ıslattığı zaman güzel oluyor. Fakat bazen çok fena ıslatıyor. Hangi yağmurlar bunlar? Sağanak yağışlar. Sağanak yağışta dışarıda dolaşamazsın, sular sellere götürür. Şimdi mevzumuz nedir? ÖSYM buradan ne sorar? Türkiye'de yağış oluşum biçimlerini sorar. Bu yağış tipleri nerede görülür? Hangi bölge hangi mevsimde yağış alır? En çok yağış alan yerler, en az yağış alan yerler. Bunlar soru değeri taşıyan şeyler. Slaytımızda karşınızdayım. Gerçi bu slaytın da renklerini çok beğenmedim. Biraz çingene çadırı gibi olmuş. Grafikerim daha farklı renkler kullanabilirdi. Neyse, ona da göndermeyi yaptık. Şimdi nem kavramıyla başlayayım. Nem nedir? Nem deyince bir atasözü aklıma geliyor. Duvarı nem, insanı gam yıkar diye. Nem, havadaki su buharı. Havadaki su buharı diyor mu öğrenci? Havaya bak. Ya havada derken yani ortamdaki, bu ortamda nem var. Nem olmazsa derimiz ıslaklığını koruyamaz. Derimiz kurur, çatlar. Dolayısıyla her ortamdan nem var. Havada bu göremediğimiz su buharına biz nem diyoruz. Peki biz bunu nasıl görebiliriz? Ortamı soğutursak, burayı biraz soğutursak ortamdaki nem görünmeye başlar. Önce buhar şeklinde görünür. Biraz daha soğutursan böyle kırağı şeklinde görünmeye başlar. Küçük kar taneleri şeklinde görünmeye başlar. Buzdolabının içindeki o buzluktaki şeyi de dondurucudaki görünümü göz önüne getirebilirsiniz. Peki hocam, havadaki su buharına nem denir. Nemin kaynağı nedir? Nemin kaynağı buharlaşmadır. Su kaç derecede buharlaşır diye sevgili Taha'ya soruyorum. Kaç derecede buharlaşır? Diyor ki nereden geldik oturduk. <laughs> Pişman ediyorum kameramanları benimle çalıştığına.
100 derecede değil mi?
100 derecede, umarım ki siz de öyle diyorsunuzdur. Su 100 derecede kaynar. Buharlaşır dersek evet hata olur.
Buharlaşmaz. Doğru.
Su her derecede buharlaşır. Her derece derken sıfırın altında da mı buharlaşır? Taha, sıfırın altında su buharlaşır mı? Buharlaşır Taha. Taha burada kamera...
Nasıl hocam?
<laughs> Şimdi kabul etmiyor, bir de itiraz ediyor. Çekimi mekim bırakacak diye korkuyorum şimdi. Sıfırın altında meydana gelen buharlaşmaya sublimasyon denir. Mesela ta şöyle düşün, derin dondurucu açtığınız zaman bir buhar çıkıyor mu? İşte orada buharlaştığını gösteriyor. Yoksa kutuplarda nasıl yağış meydana gelsin? Sıcaklık sürekli sıfırın altında. Buna sublimasyon deniyor. Böyle bir soru çıkmaz. Bunu ben niye anlattım? Bunu çevrenizdeki insanları etkilemeniz için anlattım. Sizin genel kültürünüze hayran kalsın diye. Bakın sosyal yönünüzü de düşünüyorum. O zaman kenara koyuyorum. Havadaki su buharına nem denir. Nemin kaynağı buharlaşmadır. Su her derecede buharlaşır ama sıcaklık ve su kaynağı ne kadar fazlaysa buharlaşma o kadar çok. Ta bu cümle anlaşıldı mı? Sıcaklık ve su kaynağı ikisinden biri eksik olursa olmaz ha. Şimdi çöllerde sıcaklık var, su kaynağı yok. Buharlaşma olmaz. İç Anadolu, Güneydoğu'da sıcaklık var, su kaynağı yok. Kutuplarda da buz var, sıcaklık yok. Orada da buharlaşma çok azdır. O yüzden kutuplarda yağış da çok azdır. Yolunuz bir gün kutuplara düşerse valla nereye neyin düşeceği hiç belli olmaz. Oraya çok az yağış düştüğünü görürsünüz. O yüzden kutuplara biz soğuk çöl diyoruz. Buz çölü. Dolayısıyla Türkiye'de hem sıcaklığın hem su kaynağının bir arada en iyi olduğu yer Akdeniz bölgesi. Hocam niye Karadeniz demiyorsun? Karadeniz Akdeniz kadar sıcak değil. Ondan dolayı Karadeniz'de de buharlaşma çok. Ama Akdeniz hem su kaynağı geniş hem de sıcaklık fazla. Buharlaşma en çok burada. Peki hocam Güneydoğu demişti hocalarımız. Güneydoğu'da buharlaşma fazla. Yanlış söylemişler ya da eksik söylemişler. Güneydoğu'da buharlaşma şiddeti fazla. Yine farkı ne ki hocam? Buharlaşma ha buharlaşma ha buharlaşma şiddeti. Aynı şey değil. Güneydoğu'da buharlaşma fazladır derken buharlaşacak bir şey yok ki. Su yok. Ama buharlaşma şiddeti dediğin zaman her coğrafi bölgeye bir kova suyu bırak, en erken neresi buharlaştırır? Güneydoğu. O yüzden Güneydoğu'da potansiyel buharlaşma fazladır diyeceksiniz. Buharlaştırma potansiyeli fazladır. Akdeniz'de ise gerçekleşen buharlaşma fazladır diyorum. Güneydoğu o kadar sıcak ki yani diyelim ki mutfakta annenden su iste, anne gelirken bir bardak su getirir misin? Getirene kadar bardağın yarısı buharlaşıyor. Yani o kadar olmuyordur ama işte buharlaşma şiddetini anlayın, o kadar fazla Güneydoğu'da. Akdeniz'de bile, İç Anadolu'da bile o kadar değil. O zaman nemin kaynağı buharlaşma. Buharlaşma en çok Akdeniz bölgesi. Hem su var hem sıcaklık var. Buharlaşma şiddeti, buharlaşma potansiyeli nerede fazla? Güneydoğu Anadolu'da fazla diyorum. Ve geçiyorum. Nem 3'e ayrılır. Maksimum nem, bağıl nem, mutlak nem. Ben bunun detayına inmeyeyim. Tamam, ÖSYM son zamanlarda formatı biraz değiştirdi ama buraya kadar düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü bu kpss değil YKS gündemi olur. <clears throat> Siz şunu bilin. Akdeniz'de mutlak nem fazla, Karadeniz'de bağıl nem fazla. Bağıl nemin diğer adı da nispi nem, oransal nem. Maksimum nem ise neresi sıcaksa orada fazla. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Yazın Güneydoğu'da fazla, kışın Akdeniz'de fazla. Maksimum nem havanın nem taşıma kapasitesidir. Hava ısındıkça genişler, kapasitesi artar, nem taşıyabileceği miktar artar. Dolayısıyla maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı ama bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı. Sıcaklık düştükçe havanın bağıl nemi artar ve yağış ihtimali artar. Bu cümleleri ezber yapın. Bunu mantığınıza yatırmak için burada 15 dakika ayırmak istemiyorum. Çünkü sizin de zamanınız kıymetli. Yoksa ben anlatırım arkadaşlar.
Şimdi geldik yoğunlaşma ve yağış. Havadaki su buharının suya ya da kara, buza dönüşmesine yoğunlaşma diyoruz. Aşağı düşmesine de yağış diyoruz. Size yağış nedir, yoğunlaşma nedir bunu da sormaz. Ben ayıp olmasın diye anlatıyorum. Yeni bir konuya girdik ya, yani terimleri anlatıyorum. Sıfırın üstünde yoğunlaşanlar, 0 santigrat derecenin altında yoğunlaşanlar. Şimdi 0 santigrat derecenin altında kar, dolu, kırağı, kırç. Bunlar oluyorsa sıcaklık sıfırın altında. Bu arada dolu genelde ilkbaharda olur. Ani sıcaklık düşmesi neticesinde dolu meydana gelir ve dolu tarım için fevkalade zararlı bir şeydir. Tarım ürünlerine zarar verir, seralara zarar verir. Türkiye'ye düşen dolu taneleri genelde fındık ve nohut büyüklüğündedir. Şu ana kadar Türkiye'ye düşmüş en büyük dolu tanesi şu mouse büyüklüğünde, yani bir yumurta büyüklüğünde olmuştur. Dünyaya düşen en büyük dolu tanesi de 2,5 kilogram ağırlığında Kanada'da karpuz büyüklüğünde. Aman Allah'ım. Yani bunun 3000 metreden düştüğünü düşündüğünde 2,5 değil, o 250 kilogramlık basınç yapar yere. Dolu da böyle. Kırağı nedir? Kırağı şu arkadaşlar, kışın habercisidir. Sabah kalkmışsın, kar yok ama ortamda böyle beyaz kara benzeyen bir şey var. Ta gördün mü hiç? Yani kar değil ama sabah kalkıyorsun böyle kar tozu gibi böyle ortamda görürsünüz. Bunlar kırağıdır. Sıcaklık sıfırın altına düşmüştür. Kırç kışın tam ortasında meydana gelir. Yerler buz tutmuştur. Hatta esprisine söylüyorum. Yani o buza bastığın zaman nasıl bir ses çıkıyor? Kırç diye bir ses çıkıyor. İşte o kırçtır. O ses çıkmıyorsa <laughs> yine kırçtır, ayrı mesele. Kar zaten malum. Sıcaklık sıfırın altında. Sıfırın üstünde çiğ, bulut, yağmur ve sis. Sis olayına biraz değinmek istiyorum. Türkiye'de sis genelde kıyılarda olur. Türkiye'de sis genelde kışın olur. Hava soğuduğu zaman ağırlaşan hava yere doğru çöker. O bulut yere indiği zaman sis adını alır. Sis ne zaman ortadan kalkar? Hava ısındığı zaman. Isınan hava yükseldikçe sis ortadan kalkıyor. Bu arada özellikle Marmara'da, Boğaz'da sis olayı çok fazladır. Bazen ulaşımı da olumsuz etkiler. Ben şahsen sisi kardan daha tehlikeli görüyorum. Çünkü görüş mesafesini çok kısaltıyor. Ve Doğu Karadeniz'de ladin ağacının sisi sevdiğini bilin arkadaşlar. Sisi derken sizi de algılayabilirsiniz. Ben de sizi seviyorum.
Ben de beni çok seviyorum Hatice.
Arada da duygusal mesajlar atalım böyle. Şimdi geldim esas sorunun çıkacağı yer. Yağış. Dünyada yağış 3 şekilde gerçekleşir. Hani aslında genel kültürdür. Ya bu yağış nasıl oluyor? Nasıl meydana geliyor? 3 şekilde olur. Ya orografik, ya cephesel ya da konveksiyonel. Arkadaşlar orografik derken oro dağ demektir. Orojenezden aklınıza gelsin. Orografik ya da yamaç diğer adıyla. Denizden gelen bir hava kütlesi ki burası Karadeniz'e çok uygun. Denizden gelen hava kütleleri bol miktarda nem taşır. Rüzgarlar bunu karaya doğru itekler. Bulut, yağışlı hava kütlesi bulut dağla karşılaştığında dağı aşmak ister. Şayet bu dağ denize paralel uzanıyorsa mecburen aşacak. Çünkü arkadan rüzgar itekliyor. Dağı aşmak isterken yükselecek. Yükseldiği zaman soğuyacak. Soğuduğu zaman büzülecek. Soğuyan cisimler büzülür. Unutmayın. Üşüdüğünüz zaman şöyle büzülürsünüz. Büzüldüğü zaman içindeki nemi taşıyamayacak ve o nem aşağı yağış olarak, yamaca yağış olarak düşecek. Ve buna biz yamaç yağışı diyeceğiz.
Nasıl oluyor hocam? Şimdi bu bulut dağ yamacı boyunca yükseldikçe süngeri sıktığın zaman içindeki su akar ya, aynen öyle sıkılmış sünger gibi büzülüyor, içindeki suyu aşağıya bırakıyor. Buna biz yamaç yağışı diyoruz. En çok yağış bırakan yağış oluşum şeklidir. Ve bu yağış genelde kıyılarda dağların denize paralel uzandığı yerlerde görülür. Sadece Karadeniz değil, dikkatinizi çekerim. Aynı zamanda Akdeniz'de Yıldız Dağları'nda da görülür, Antalya'da da görülür. Ege bölgesinde Menteşe Dağlık yöresinde görülür. Bunların hepsi bu notlarda kitabımızda da var zaten, video ders notlarında. Karadeniz ve Akdeniz'de dağların denize paralel yamaçlarında ve Marmara'da Yıldız Dağları'nda, Ege'de Menteşe Dağları'nda. Buna dikkat edin, tamam mı? Geçtim yükselim yağışları. Yükselim yağışları hava çok sıcaktır. Isınan hava ne oluyor? Isınan hava yükseliyor. Yükseldiği zaman soğuyor. Soğuduğu zaman önce buluta sonra yağışa dönüşüyor. Bunun diğer adı konveksiyonel yağıştır. Ve İç Anadolu'da bu yağışlara 40 ikindi yağışları deniyor. Neden? Çünkü ikindi civarı yağıyor ve yaklaşık 40 gün sürdüğü için ismi böyle kalmış. Yoksa şu anda 40 gün süren bir yağış yok İç Anadolu, yoksa ormana dönerdi. Sen bu yağışı nerede arayacaksın? İç bölgelerde arayacaksın. Yani İç Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu. Gelelim cephesel, frontal, diğer adıyla depresyon yağışları. Bu sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında olur. Şuradan gelen sıcak hava, şuradan gelen soğuk havayla karşılaştığı zaman hangisi ağır? Her zaman soğuk hava daha ağırdır. Yerinden teprenemez bizim Elazığlıların tabiriyle. Soğuk hava yerinde duruyor yumruk gibi. Sıcak hava hafif olduğu için soğuk havayla karşılaşıp yükseliyor onun üstüne doğru. Yükseldikçe soğuyor, soğudukça yağış meydana geliyor. Peki buna neden cephe demişiz? Çünkü iki farklı kuvvet karşılaşıyor. Sıcak ve soğuk. Burada gerçekleşen yağışa da cephe yağışları denir. Cephede iki farklı kuvvet çatışır ya, dost ve düşman kuvvetleri, öyle aklınıza gelsin. Türkiye'de en çok görülen yağış oluşum şekli cepheseldir. Özellikle Akdeniz bölgesi, özellikle Türkiye'deki kış yağışları hepsi cepheseldir. Bakın buradan şu anlam çıkmaz. Karadeniz'de hiç cephesel yağış görülmüyor mu hocam? Sadece yamaç yağışı mı? Hayır. Karadeniz'de cephe de görülür. Konveksiyonel de görülür. Ama en baskın olanı yamaç yağışı. Akdeniz bölgesinde en baskın olanı cephe yağışları. Türkiye genelinde en baskın olanı yine cephe yağışları. Çünkü biz bir orta kuşak ülkesiyiz. Ekvatordan gelen sıcak, kutuplardan gelen soğuk nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta, ki Türkiye'de bunlardan biri en çok görülen yağış şeklidir. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da görülen baskın yağış oluşum şekli de yine yükselim yani konveksiyonel yağışlardır. Bakın bir şeye dikkat edin. Bazı çıkarımları ben sizin yapmanızı istiyorum. Şöyle bir bak ya. Bu üç yağışın ortak özelliği ne? Üçünde de yükselen hava kütlesi var değil mi? Bak üçünde de yükselmiş. Hocam üçü de yükselmiş. Bunlara niye farklı farklı isim veriyoruz? Tamam, üçü de yükselmiş ama yükselme nedenleri farklı. Biri yamaçla karşılaştığı için, biri ısındığı için, biri soğuk havayla karşılaştığı için bundan dolayı farklı isim veriyoruz. Yoksa hepsinde de yağışın oluşum esprisi aynı. Yükselme, soğuma ve yağış olarak aşağı düşme. Dedim bir Türkiye haritası üzerinde görelim. Buna eğiteceğiz, egzersiz yapacağız. Şimdi ÖSYM sana sorarsa sevgili dostum, şurada hangi yağış? Yamaç. Diğer adıyla orografik. Şurada hangi yağış? Yamaç. Şurada hangi yağış? Yamaç. Ama şurada hangi yağış? Burada konveksiyonel, ergene, dikkat et, karasal iklim. Şu Ege'nin geneli hangi yağış? Ege, Akdeniz iklimi, cephesel yağış. Ama Menteşe yöresi orografik, yamaç yağışı. Dağlar denize paralel uzanıyor burada. Ha, Menteşe'de cephe yağışı da görülür, ayrı mesele. Akdeniz'in genelinde cephesel yağış görülür. Ama gerek Antalya'da gerek Adana'da yamaç yağışları da olur. Çünkü burada Arkadaşlar dağlar denize paralel. Yani burada sadece yamaç yağışı sadece Karadeniz'de, sadece Yıldız Dağları'nda değil. İç bölgelerde, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da ağırlıkta konveksiyonel yağış, Güneydoğu'da konveksiyonel ve cephe yağışı karışık. Yani Türkiye haritasında hangi yağış tipi nerede görülür bunu bilmen lazım. Ve Türkiye'de yağışın dağılışı, en çok yağış alan yerler nereler ve neden? Arkadaşlar Türkiye'de en çok yağış alan bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Ta sen nereliydin bu arada? Erzincanlısın. Erzincan'da hangi yağış görülür?
Abicim beni bir bırak!
İç kesimlerde olduğu için orada konveksiyonel yükselim yağışları görülür. Çok yağış alır mı Erzincan? Çok da almaz. Çünkü iç kesimler az yağış alır. Denizel hava kütleleri içerilere sokulamaz. Şimdi haritaya baktığın zaman koyu mavi yerler çok yağış alıyor. Bak Doğu Karadeniz, bir kere Karadeniz. Karadeniz'de de en çok Doğu Karadeniz alır. Sebep. Sebebi sorar ÖSYM. 1. Dağlar denize paralel. Ama hocam Samsun'da da paralel. İyi de Samsun'da dağlar çok geride. Burada Doğu Karadeniz'de Kaçkar Dağları kıyıya çok yakın. He, demek ki sadece dağın denize paralel uzanması yetmiyor yağış miktarını arttırmak için. Aynı zamanda dağın kıyıya yakın olması gerekiyor. Ve dağın yüksek olması gerekiyor. Yükselti arttıkça yağış da artar, unutmayın. O zaman niye Doğu Karadeniz fazla yağış? 1. Deniz kenarı zaten o tartışmasız. 2. Dağlar kıyıya paralel. 3. Yükselti fazla. 4. Deniz, zaten 3 deniz kenarı dedik. Bir de enlemin de etkisi var. Hani Akdeniz'le Karadeniz'i kıyasladığın zaman ikisi de deniz ama Karadeniz biraz daha serin olduğu için serinlik yağışı arttıran bir faktördür. Batı Karadeniz ne kadar yağış alır? Bak yaklaşık 1200 mm yağış alır. Doğu Karadeniz özellikle Rize 2400 mm yağış alır. Ama Rize diyorum bak, Trabzon, Artvin, Giresun demiyorum. Çünkü kısa mesafede yağış miktarı çok değişiyor. Fakat Karadeniz'de en az yağış alan yer neresi diye sorulursa kıyılardan, kıyılarda en az yağış alan yer Samsun. Canik Dağlar. Yaklaşık 650 mm. Bak 650 nere, 2400 nere ya? Dörtte biri. Niye bu kadar az? Samsun'da deniz kenarı. Samsun'da da dağlar denize paralel. Neden az? Çünkü Samsun'da Canik Dağları kıyıya çok uzak. Yağışlı hava kütlesi geliyor. Yağış bırakacak bir dağ bulamıyor. Gidiyor gidiyor ta içerilere. Artı Canik Dağları yükseltisi az. Yani dağları aşarak iç kesimlere ulaşıyor. Marmara bölgesinde en çok yağış alan yer Yıldız Dağları bölümü. Ortalama 1050 mm yağış alır. İyi de hocam Yıldız Dağları yükseltisi fazla değil. Niye fazla yağış alıyor? Çünkü burada dağların uzanış doğrultusu, dağlar denize paralel. Marmara'da en az yağış alan yer neresi? Ergene Havzası. Aynı zamanda Türkiye'de en az yağış alan yerlerden biridir. Dikkatinizi çekerim. Hocam nasıl olur ya, inanamıyorum. Burada deniz, burada üç tarafı denize çevrili. Nasıl az yağış alır? Çukurda kalmış bundan dolayı. Yağış olması için şart havanın soğuması demedim mi? Soğuması için havanın yükselmesi gerekmiyor mu? İşte Ergene çukurda kalmış. Yükselecek bir neden yok. Üstünden teğet geçip gidiyor. Çukurda kaldığı için havza diyoruz zaten. Ne kadar yağış alır? Ergene ortalama 350 mm yağış alır. Maksimum 400. Daha fazla olmaz. Pazarlık yapmayın benden.
9,5 bitti. Hayırlı olsun, hadi bismillah.
Geldim Ege'ye. Ege'de en çok yağış alan yer Menteşe Dağlık yöresi. Ne kadar? Ortalama 1000-1100 mm kadar yağış alır. Baya fazla, Ege'ye göre fazla. İzmir'e geliyorum 750. Siz bu rakamları ezberlemeyin ama bir kıyaslama yapın diye bunu söylüyorum. Tabii ki Ege'nin iç kesimleri kıyıya göre daha az yağış alır. Tartışılmaz. Ege'nin iç kesimlerinde karasal iklim görülür. Step iklimi görülür. Afyon'da, Uşak'ta, Kütahya'da. Ama sana Ege'nin Muğla'sıyla İzmir'ini kıyaslatır. İkisi de deniz kenarında ama niye Muğla İzmir'in yaklaşık 1,5 katı fazla yağış alır? Dağların uzanış doğrultusu, Menteşe Dağları. Akdeniz'e geldim. Bakın Antalya ne kadar yağış? 1000 mm civarında, tam 1050 mm yağış alır. Ama Adana'ya bakıyorsun. Adana'da yağış 650, taş çatlasın 700. İkisi de aynı denizin kıyısında. İkisinde de dağlar denize paralel. Niye Antalya çok yağış alır? Niye Adana az yağış alır? Çünkü Antalya'da dağlar kıyıya daha yakın, daha yüksek. Çünkü Adana'da dağlar kıyıya daha uzak ve dağlar daha alçak. Tıpkı Samsun'la Rize arasındaki yağış farkını açıklamada kullandığımız argüman aynısı burası için de geçerli. Antalya'da dağlar kıyıya daha yakın ve daha yüksek, Bey Dağları. Bundan dolayı daha çok yağış alır. Çıkmış sorudur bu arada bu. Geçtim Hatay Amanos Dağları çevresinde çok yağış alır arkadaşlar. Güneydoğu'da en çok yağış alan yer Güneydoğu Toros Dağları'nın geçtiği yerler. En az yağış alan yer Harran Ovası'nın olduğu yer. Doğu Anadolu'da en çok yağış alan yer Hakkari Dağlık yöresi 800 mm. Aman tanrım diyor ya, vardı öyle bir espri. 800 mm ne demek? Samsun'dan Adana'dan daha çok yağış alıyor. O zaman bir ön yargıyı daha kırıyoruz. Her zaman kıyılar iç kesimlerden daha çok yağış alır ifadesi yanlış. İşte Hakkari bunu bozuyor. Hakkari Adana'dan daha çok yağış alıyor. 800 mm. Sebep ortalama yükselti fazla. Doğu Anadolu'da en az yağış alan yer Iğdır. 297 mm yağış alır. Gerçekten çok az. Niye? Çukurda kalmış. Farkında mısınız? Bak ne diyoruz? Az yağış alan yerler çukurda, çok yağış alan yerler yüksekte. Doğu Anadolu'da en az yağış alan yerlerden biri Elazığ Malatya çevresi arkadaşlar. Elazığ Malatya çünkü çevresine göre çukurda kalmıştır. İç Anadolu zaten bölge olarak en az yağış alan yer İç Anadolu. Bakın renkten anlaşılıyor. Neden az yağış alır? Çünkü İç Anadolu'da şurada Toroslar yağışlı hava kütlesinin İç Anadolu'ya sokulmasına müsaade etmiyor. Burada da Karadeniz dağları yağışlı hava kütlesine İç Anadolu'ya sokulmasına müsaade etmiyor. İçeride kaldığı için de az yağış, en az yağış alan bölge. Size sorulursa buharlaşmanın en çok olduğu bölge, kuraklığın en çok yaşandığı yer Güneydoğu ama yağışın en az olduğu yer İç Anadolu. Yani Güneydoğu İç Anadolu'dan daha çok yağış alır ama sıcaklıktan dolayı, şiddetli buharlaşmadan dolayı daha fazla kuraklık yaşar. Bu ikisini sakın karıştırmayın birbirine. Dedim 7 coğrafi bölgeyi anlattım ve geçiyorum. Türkiye yıllık yağış dağılışı haritasına bakın burada not alamayanlar için her birini güzel güzel maddelemişim. Neresi çok yağış alır, neresi az yağış alır ve neden dolayı az yağış alır? Nedenleri gerekçelerle beraber anlatmış oldum. Bu arada dünyada en çok yağış alan yer Hindistan'ın Cherrapunji kasabası. Güncelden gelebilir. 12.000 milimetre yağış alır. 12.000 ne demek biliyor musun? Rize'nin 6 katı. Yani bardaktan değil, sürahiden de değil, kovadan boşanırcasına yağmur yağıyor. Zaten sık sık o bölgede sel olayları yaşanıyor. Diyorum. Türkiye'de yöre olarak en az yağışı da Tuz Gölü'nün güneyindeki Karapınar yöresi alır. 227 mm.
İl olarak en az yağışı Iğdır alır ama yöre olarak sorulduğunda Karapınar. 227 ne demek biliyor musunuz? Çöl olma sınırı 200. 27 milim daha almazsa çöl kabul edilecek. Hatta orada çöl toprakları vardı. Orayı şu anda yeşillendiriyorlar. Diyorum siz böyle bir Türkiye haritasında çok yağış alan yerleri bak benimle beraber gösterebilmeniz lazım. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Yıldız Dağları, Menteşe Dağlık Yöresi, Antalya'nın olduğu yer, Amanoslar, Güneydoğu Torosların olduğu yer, Hakkari Dağlık Yöresi. İç Anadolu'da en az en çok yağış da Sivas alıyor ama çok dediğimizde 500 yani. Çok ve az yağış alan yerleri dilsiz harita üzerinde gösterebilmeniz lazım. Geçtim yağışın rejimine. Arkadaşlar yağışın hangi mevsimde düştüğü olayı rejim kavramıyla açıklanır. Bir siyasetçiye rejim dersen farklı şey anlatır. Biraz kilolu bir insana rejim dendiğinde ki genelde bayanların takıntısı daha fazla bu hususta, rejimi farklı algılar. Bir coğrafyacıya rejim dendiği zaman yağış rejimini algılar. Yağışın hangi mevsimde düştüğünü bileceksin. Bunu bir E kuralıyla, bir E harfiyle açıklıyoruz. Şimdi biz Türkiye haritası üzerinde bir E harfi çizeceğiz. İç Anadolu en çok yağışını ilkbaharda alır. Bak ilkbahardan başlıyorum. E'yi çizmeye ilkbahar. Mevsimleri sayarken hangi sırayla sayıyoruz? İlkbahar yaz, sonbahar kış. İlkbahar Erzurum'a geldim yaz. Ondan sonraki mevsim sonbahar. Karadeniz'den geçiyorum. E harfi çiziyorum. Sonbahar Marmara'dan itibaren Ege, Akdeniz ve Güneydoğu kış. Bakın ilkbahar, yaz, sonbahar. Sonbahar E'nin şapkası Karadeniz'den geçiyor. Bir E harfi çizeceksiniz. Demek ki Karadeniz en çok yağış ne zaman oluyormuş? Sonbahar. Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu ise kış. Şimdi bakın burada güzel bir tablo var. Güzel güzel tablolar oluşturduk sizler için. Yağış rejimi Karadeniz yağış rejimi. En çok yağışı sonbaharda, en az yağışı ilkbaharda. Yağış türü genelde yamaç yağışları, yağış rejimi düzenli. Sadece Karadeniz'in yağış rejimi düzenli. 4 mevsim yağış alır. Diğer bölgelerde belirgin bir yaz kuraklığı vardır. Akdeniz'de dahil olmak üzere arkadaşlar. Akdeniz'e bakıyorsun en çok yağışı kışın alıyor. En az yağışı yazın alıyor. Yağış türü yağmur, genelde yamaç yağışları alıyor ve yağış rejimi düzensiz. Diğer detayları da buradan okursunuz. Bölgelerin en yağışlı mevsimleri ve yağış oluşumu bir egzersiz daha. Akdeniz'in en çok yağış aldığı mevsim hangisi? Kış. Yağış türü cephesel. İç Anadolu en çok yağışını ilkbaharda alır. Yağış türü konveksiyonel. Marmara kış yağışları alır. Cephesel. Karadeniz yamaç yağışları alır. Orografik yani yamaç yağışı. Ege en çok yağışını kışın alır. Cephesel. Güneydoğu en çok yağışını kışın alır. Cephesel. Genelde kış yağışları cephesel kökenli olduğunu söylemiş olalım. Bu dersimize burada ara verelim. Bir sonraki videoda Türkiye'nin iklim tiplerine, ondan sonra da bitki örtüsüne girip iklimi bitireceğiz. Görüşmek üzere.